Kripto Krallığı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin'de son durum nedir ve neler olabilir gibi sorularınızın cevabını gidermeye çalışacağım. Önemli grafiklere bakacağız, önemli haberlere bakacağız, önemli veriler bulunmakta, hepsini anlamaya çalışacağız diyerekten hemen videoya başlamak istiyorum. Öncelikle burada baktığımız zaman arkadaşlar dün de canlı yayında konuşmuştuk aslında. Bitcoin'in bu trend desteğini tam olarak kullanabileceğinden bahsetmiştim ve burada otuz yedi bin üç yüz seviyelerinde takılıyorduk. Ve bunun iğne olarak kalabileceğinden, gün kapanışının çok ama çok önemli olduğundan bahsetmiştim. Bakın tam olarak gün kapanışında trend desteğinin üzerinde kapattık. Bu da gerçekten olumlu ve zaten şunu söyleyebilirim. Zaten bunu Twitter'da da paylaştım. Bir saatlikte bakıyoruz arkadaşlar. dört diptir devam eden, yani dört tane dip oluşumundan beridir devam eden bir pozitif uyumsuzluk var. Eğer ki bu çalışırsa çok daha sert tepkiler gelebilir. Yani bu uzun süredir e, takip edilen uyumsuzlukların verdiği tepkiler de buna bağlı olarak daha sert olurlar. Bu da bakalım çalışırsa şu kırk bin beş yüz kırk bir bin aralığına doğru, direnç aralığına doğru bir hareket daha görebiliriz Bitcoin'de. Peki bu dönüş için yeterli bir unsur olabilir mi derseniz açıkçası kırk ikinin üstüne hacimli bir şekilde atmadığı sürece yeniden dönüş konuşmayacağız. kırk yedinin üstünde bir kapatma gelirse de emin olmamızı sağlayabilir. Hatta burada çok daha güzel hareketler gelmesini sağlayacaktır. Yani kısa vadede bir kırk iki direncinin aşılması gerektiğini söyleyebilirim. otuz yedi bin yine bizim desteğimiz oynayacaktır. Bunun altında kapatma yapmadığımız sürece şu an için kısa vadede bir sorun görmüyorum. otuz yedinin altında maalesef mum kapatırsak da burada artık trend desteğini alttan gelen beş yıllık trendi deneyebileceğimizi net bir şekilde söyleyebilirim arkadaşlar. Dediğim gibi şuradaki trend desteğini gerçekten olumlu bir şekilde kullanan Bitcoin görüyoruz. Peki burada kısa vadede bir direnç aralıklarımızı hemen söyleyeyim sizlere. Bakın bir altı yüz on sekiz S M A'nın direnç rolü üstlenebileceğini konuşmuştuk. Burada da iğne atıp atıp durmuştu. Burada birinci iğnesi geldi. Peki şu an değeri kaçta derseniz otuz dokuz bin altı yüzlere kadar gevşedi. Bakalım yine direnç rolü üstlenecek mi? En azından bunun üstüne atması gerekiyor. Daha sonrasında bunun üstüne atınca da iş bitmiyor maalesef. Çünkü bu defada günlükte dirençlerimiz var. Hemen onu da göstermek istiyorum. M R Ribbon'lar var. Bakın görüyorsunuz zaten şurada e, trend direncimiz var. kırk bir bin beş yüzler bulunmakta. Buralar önemli. En azından kırk ikinin üstüne atmamız gerekiyor ki burada M A iki yüzü tekrardan deneyebileceğimizi düşünelim. Yani kırk beş binlere doğru bir hareket gelebileceğini söyleyebilelim. Henüz dönüş konuşmak için erken. Zaten market adına tam olarak dönüş istediğimiz seviye de kırk yedi bin seviyesiydi. Burada oluşturursa bir W formasyonu ve kırılımıyla birlikte şurada olduğu gibi bir rally onayı alabilirdik. Bakalım kırk yedi kırılacak mı veya artık düşüşler ne kadar sürecek hep birlikte göreceğiz. Dediğim gibi kısa vadeli dirençler takip edilebilir. Sonrasında burada hacime bakalım. Hacimler ne durumda? Hacimler hala düşük.
Buna birazdan bir daha bakalım. Bollinger Bandı'na baktığımız zaman Bollinger Bandı'nın orta bandı da bizlere o da otuz dokuz bin yedi yüzleri gösteriyor. Yani bakın otuz dokuz bin altı yüz ve otuz dokuz bin yedi yüz bantları önemli bir direnç oynamaya devam edebilir. Bunları biraz takip edeceğiz. Ardından kırk bir bin civarı bulunuyor. kırk bir bin beş yüz civarı bulunuyor. Yani işimiz biraz zor. Ee, dediğim gibi güzel ataklar görmemiz, güzel hacimli hareketler görmemiz gerekiyor şu aşamada. Yoksa bunlar maalesef tepki yükselişi olarak kalacaktır. Tepki yükselişinin itibaren de tekrar trend kanalı test edilebilir. Bakalım Ichimoku bulutu ne durumda derseniz Ichimoku bulutu aldı fakat bir türlü kendini yukarıya doğru atamıyor. Sapma çizgisi kendini yukarıya atarsa onaylı bir al olacaktır. bir altı yüz on sekiz S M A'larda artık maalesef altına attığımız için şu an yeniden direnç rolü üstlenme durumunda olacaktır. V P V R açısından şu an bakın buradaki, e, direkt olarak hacimli bölgeyi kullanıyoruz. otuz yedi altında kapanış yaparsak maalesef bakın hacimsiz bölgeyi görebiliyorsunuz. Bu biraz sorun olabilir. İstüren stop şu anda alda ve diyor ki bizlere otuz sekiz bin üç yüz otuz üç bin sekiz yüzü koru diyor. Yani bu trend desteğini koru diyor. Bu da gerçekten güzel duruyor. Yani buraya geldiği takdirde yine tepkisini alacaktır bana kalırsa. Golden Dead Cross açısından Dead Cross'ta gidiyoruz. bir altı yüz on sekiz S M A'da yaklaşık olarak kırk beş binlere kadar gevşediğini söyleyebilirim. Sonrasında burada baktığımız zaman hacimlerin anlamlı olmadığını görüyoruz arkadaşlar. Hacimler burada dünkü barla birlikte bir yine bir düşüş yaşadık. Fakat anlamlı bir hacim değildi. Hacimler bugün daha iyi aslında. Bugün daha da iyi toparlayacaktır. Piyasalar, e, yine açıldı biliyorsunuz. Onlarla birlikte tepkisini verecektir. Hacimlerin toparlanması gerekiyor ki zaten, e, hacimsizlik olduğundan dolayı da Bollinger Bandlarında bir daralma var. Bakın görüyorsunuz yine sert hareketlerin yakın olduğunu söylüyor bizlere. Bir saatlikte bir daralma var. Pozitif uyumsuzluğu kullanırsak bunu kırk bin beş yüzlere doğru bir atak dahi yaptırabiliriz. Şu pozitif uyumsuzluğun çalışmasıyla birlikte dört saatlikte yine daralmalar başlamaya, e, daralmalar başlıyor. Bu da önemli bir sinyal bizim için. Sonrasında buradaki veri de bizim için çok önemli. Bu da bize diyor ki şu, e, trend desteğini kullanırsan efektif bir şekilde yukarıya doğru bir hareket daha gelebilir. Buradaki üçgenin kırılımına göre de pozisyon alabilirsin diyor bizlere. Bakalım bu kırılımı da takip edeceğim. R S I'da oluşan bir üçgen söz konusu. U S D T dominansı adına direnç alanlarına doğru yaklaştığımızı, Bitcoin adına da diplere doğru yaklaştığımızı unutmamak gerekiyor. Sonrasında burada hala diyor ki sen pozitifsin, otuz dört bin beş yüzün altında kapatma yapmadığın sürece pozitif olarak düşünmeye devam edeceksin. Altına iğneler gelebilir, sorun yoktur diyor. Sonrasında burada ise arkadaşlar bizlere logaritmik ölçekli grafikte otuz dört bin yedi yüz diyor bakın.
Hemen hemen zaten sayılar yakın, otuz dört bin yedi yüz, otuz dört bin beş yüz. Burayı kaybedersen maalesef yirmi dokuz binlere doğru gelebilirsin diyor. Yani alt banda gelebilirsin ve burası da bizim en alttan gelen trendimiz ve bu bizlere geçmişten bu yana güzel destekler üstlendirmiş ve dipleri verdirmiş adeta, görüyorsunuz zaten. Bu yüzden otuz dört bin yedi yüz önemli. Haftalıkta bunun altında kapatırsak yirmi dokuz bin otuz bin seviyeleri maalesef gelebilir diyor. Ee, burada baktığımız zaman long short durumunda şu an için likidasyonlar, e, pek bir likidasyon göremiyoruz. E, düne gittiğimiz zaman bayağı iyi bir likidasyon toplanmış, yine iki yüz kırk milyon dolara yakın e, long short yönünde bir patlama olduğunu söyleyebiliriz. Genel anlamda hala longların pozitif yönde aktif olduğunu söyleyebilirim. Yani longlar şu anda fazla. Shortların pozisyonlarını kapattığını görebiliyoruz ki zaten bunun da uyarısını yapmıştım. Shortlar dikkat etsin şeklinde bir uyarıda bulunmuştum ve bundan daha da önemli olan bir unsur var. Diyor ki D X Y'de tepe gelebilir. D X Y güzel ataklar yaptı, yukarıya doğru ataklar yaptı, yüz yüz bir seviyesine geliyor, önemli dirençlere geliyor ve uyumsuzluklar var diyor bizlere. Bu uyumsuzluklar D X Y'de çalışırsa Bitcoin'de direkt olarak dip gelecek, D X Y'de tepe ve rahatlama döngüsüne girebileceğimizi söyleyebilirim. Çünkü D X Y bakın burada makro anlamda geri çekilme yaşadığı zaman Bitcoin'de parabolik bir artış geliyor ve bu parabolik artışla birlikte yukarılara doğru çok daha sert hareketler yapıyoruz. Sonrasında on Mart'a iki gün kaldı arkadaşlar. Çok ama çok önemli. Geçen defa trendin yönünü döndürmüştü bu, hatırlayın. on Şubat'ta Bitcoin kırk dört bin kırk beş bin civarındayken bir anda kendimizi otuz dört binde bulduk. Yani bu on Mart'ta önemli olacaktır. Yani bakalım trendin yönünü mü döndürecek, nasıl olacak? Şu anda fikir birliği yüzde yedi nokta dokuz civarında. E, yüzde yedi nokta dokuza kadar çıktı. yedi nokta sekizdi, yedi nokta dokuz oldu. Bakalım kaç çıkacak? E, çok fazla çıkması direkt olarak Fed'i etkileyecektir. Her şeyi etkileyebilir. Piyasaların tepkisini etkileyebilir. on Mart'ta canlı yayındayız ve Fed'in kararını birlikte değerlendireceğiz. Haberlere baktığımız zaman Hazine Bakanı Yellen diyor ki yaptırımlardan kaçınmak için kripto paraları kullanıyorlardı diyorlardı. Ve direkt olarak borsalara bir baskı kuruyorlardı arkadaşlar ve Coinbase bu baskılara daha fazla dayanamadı ve Rus adreslerini, Rusların kripto adreslerini kara listeye aldı ve onların işlem yapmasını engelliyor şu anda. Yani tabii ki çok kötü bir durum, tabii ki kriptonun ruhuna aykırı bir durum ama görüyorsunuz büyük eller her türlü şeyleri yaptırabiliyorlar. Coinbase'de bunu bu şekilde yasaklattığını söyleyebiliriz. Aynı şekilde Visa ve Mastercard'dan da Rusya'ya yönelik yaptırımlar devam ediyor. Rusya'nın bir çember içine daraldığını görebiliyoruz ve yakında bu savaş sonlanabilir. Çünkü şu an çok fazla etkileniyor. I M F diyor ki bu direkt olarak bizi etkileyecek diyor. Küresel ekonomi üzerinde de şiddetli etkisi olacak diyor. Herkes etkileyecek diyor bu savaş durumu ve hatta şöyle kötü bir durum da var.
Büyük buhrandan on kat daha kötü olabilir şeklinde yorumlar var. Yani biliyorsunuz büyük buhran yaşanmıştı. Ekonomiler çökmüştü, herkes yerle bir olmuştu. Daha kötü olabileceği bir dönem dahi gelebilir diyor maalesef. Sonrasında baktığımız zaman burada Skybridge Capital'den şöyle bir durum var. yüz bin dolar hedefleri vermişlerdi ve beş yüz bin dolara güncellediler o hedefleri. Diyorlar ki Bitcoin beş yüz bin dolara ulaşacaktır. Çünkü bunun önündeki en büyük sebep de diyor ki S E C artık Bitcoin'i onayladı, Bitcoin'in E T F'ini onayladı ve direkt olarak artık Bitcoin'in önü daha da açık. Önündeki engeller birer birer azalıyor. Kurumsallar daha net girebilecek ve Bitcoin'in uzun vadede hedefinin beş yüz bin dolar olabileceğini söylüyor. Balinalar ne yapıyor derseniz balinalarda yatay gidiş devam ediyor. Fear and Greed Index'e baktığımız zaman da yirmi bir seviyesine kadar geriledik. İnsanlar aşırı korku durumunda. Videoyu beğenip kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.